Hayır hizmetlerimiz kabul, yüzümüz ak, gönlümüz pak ola. Cenab-ı Allah da cümlemizin yar ve yardımcısı ola. Bütün dostların, canların vermiş oldukları sadakalarla kesmiş olduğumuz koçlarımızı, kurbanlarımızı Cenab-ı Allah kabul eyleye. Abdal Musa aşkına pişirmiş olduğumuz lokmalarımız da Hakk'ın dergahına yazılmış ola. Celil, Bereketi Halil, Habibi Huda, Serveri Enbiya, Muhammed Mustafa, Şah Ali El Mürteza, İmam Hasan-ı Müşteba, İmam Hüseyin-i Deşti Kerbela yüzüsü hürmetine yapılan hizmetlerimizi, Hak aşkına kesilen kurbanlarımızı, Abdal Musa aşkına pişirmiş olduğumuz lokmalarımızı Cenab-ı Allah kabul eylesin. Hizmet sahiplerinin hizmetleri de Hakk'ın dergahına yazılmış ola. Gerçeğinde münahı mümine yani.
Destur ver dedim.
Destur Hazreti Muhammed Mustafa'dan olsun canlar.
Buyur başım.
Diğer taraf da alacak. Diğer taraf. Diğer taraftan da alacak. Dede, o bir kova var, onu getirsene.
Derneğin şeyi burada, kazanı burada.
Tencere de var. Orada bir tane alüminyum olacak. Krom, krom.
Geleneksel hale getirdiğimiz ki kültürümüzde, inancımızda olan Abdal Musa lokmamızı bu sene de yerine getirdik. Cenab-ı Hak eksiğimizi tamam saysın. Bu birlik beraberliğimizi bozmasın. Abdal Musa Sultan Horasan erenlerden 14. yüzyılda yaşamış. Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin amcası Haydar Ata'nın torunu Hasan Gazi'nin oğludur ki aynı bizlerin yaptığı gibi bulgur yağıyla beraber dergahında toplananlarla kaynatmış olduğu kazandan bir kurdun kuşun, uçan kuşun, yerdeki karıncanın dahi nasibinin olduğunu söyleyerekten eksiksiz doyurulsun dediği bir birlik lokmasıdır. Mucizeleri saymakla bitmez Abdal Musa Sultan'ın ama en büyük mucizesi şudur ki 650 yılı geçmiş bir zamandır halen bu kadar insanı bir kazan etrafında toplayabiliyorsa bundan daha da büyük bir mucize olamaz. İnsanlarımız için yani bunu kabul etmeleri gerekir. Abdal Musa Sultan'ın da keşfi kerametleri, hüsnü himmetleri cümle canların üzerinde hazır ve nazır olsun diye. Bizim kendimize Ali Kapısı Derneği Teslim Abdal Cemevi olaraktan Sayın Valim daha önce bizimle görüştü. Bir yer tahsis ettiler. O tahsisin neticesi Çevre Şehircilik Bakanlığı'na gitti onay için. Geldikten sonra kısmet olursa Sağlık Ocağı'nın alt tarafında cemevimizin yeri olacak. Fakat ki bu olması gerekendi. Nasıl ki Anadolu topraklarının yaklaşık üçte birini Nüfus olaraktan oranına sahip Alevilerin de Sünni dostlarımız gibi, insanlarımız gibi onların da inançsal yerlerinin verilmesi gerekiyordu. O da bu doğru bir karar. Fakat biz bunun yanı sıra isterdik ki yerler verilirken cemevlerinin de ibadethane olarak kabul edilmesi şık olurdu, yakışık olurdu. Zaten beklentimiz bu yönde.